Evet arkadaşlar, Süper Abi kanalımızdan hepinize yeniden merhaba. Hatırlarsanız bu map'i çoğu süper kahraman yapamamıştı. Şimdi Kaptan Amerika ile gördüğünüz gibi Formula 1 arabamızda yapacağız. Bu araba acayip hızlı bir araba. Gördüğünüz gibi arkasından ateş atıyor. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Başladı. Kaptan Amerika başladı. Oo, çok güzel uçtu. Devam ediyoruz tünelden. Takla açtı. Düzeldi, evet düzeldi, sıkıntı yok. Kaptan Amerika yaparsın adamım. Döndü. Evet arkadaşlar, ilk uçuş yerine geldik. Bakalım güzel bir uçuş yapabilecek mi? Oo, güzel uçtu arkadaşlar. Çok iyi uçtu. Gördüğünüz gibi tam oturdu. Evet, devam ediyoruz. Araba bu arada yeri çok iyi tutuyor arkadaşlar. Formula 1 arabası olduğu için galiba harika bir yer tutuşu var. Araba arada arkadan ateş atıyor sürekli. Evet arkadaşlar, şimdi en zor yerlerden birine geldik. Tünele girecek mi girmeyecek mi? Hadi bakalım arkadaşlar. Evet girdi. Çok iyi girdi. Devam ediyoruz. Bu araba gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yeri çok iyi tutuyor. Harika bir özelliği var. Gördüğünüz gibi. Bakın. Topladı kendi. Devam et Kaptan Amerika. Süper sürüyorsun dostum. Evet devam ediyoruz. Hadi dostum, arabayı toplayabilirsin. Topladı. Evet şimdi yan gideceğiz. Bakalım yan gidebilecek mi? Araba yan giderken duvarı tutabiliyor mu? Onu da göreceğiz. Evet yaptı arkadaşlar. Çok güzel yaptı. Devam ediyoruz şimdi. Oo, burayı da yapabilecek mi? Harikasın, harikasın dostum. Süper, tekte yaptı. Bakalım buralar ne olacak? Oo, bir sürü topa takıldı arkadaşlar. Toplar engel oluyor bize. Evet devam ediyoruz. Parkura devam ediyoruz. Bu aradan geçmemiz lazım. Evet birinden geçtik. Öbüründen de geçtik. Harikasın Kaptan Amerika. Dostum sen süper bir kahramansın. Devam ediyoruz. Bakalım buraları yapabilecek mi? Ben artık yapabileceğine inanıyorum. Çünkü zorlu çoğu yeri yaptı. Evet ateşlerin içinden uçacak. Oo, uçtu arkadaşlar. Evet. Devam. Düştü, devam ediyor arkadaşlar. Harika gidiyor Kaptan Amerika. Bakalım buradan uçabilecek mi? Araba gördüğünüz gibi kendi etrafında dönmeye başlıyor arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, araba bayağı uçuyor. Gaza az bir şey basmamızla beraber araba hemen karşıya geçiyor. Bakın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar araba çok hızlı. Evet, sonlara gelmiş bulunmaktayız Kaptan Amerika'yla. Dostum çok iyiydin. Bakalım bitirebilecek misin map'i? Hadi dostum, bu virajı da aldıktan sonra. Evet, bitirdi. Tebrikler Kaptan Amerika. Harikaydın dostum. Tüm bu yolculuk için teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz arkadaşlar.